İzmir Büyükşehir Belediyesi, Türk Kadınlar Birliği İzmir Şubesi ve İzmir Kalkınma Ajansı işbirliğiyle Basmane'de yeniden Basma Atölyesi projesini hayata geçirdi. doksan dördüncü İzmir Enternasyonel Fuarı'nda tanıtılan projeyle Basmane'nin adını aldığı basmacılık geleneği yeniden canlandırılıyor. Pazaryeri Mahallesi'ndeki Fatma Mustafa Hasdemir binası, basma deneyim atölyesine dönüştürülerek bir kültür, eğitim ve paylaşım merkezi olacak. Çalışma, hem kadınların ekonomik bağımsızlığına katkı sağlamayı hem de İzmir'in özgün desenlerini ekolojik ve yenilikçi üretim modelleriyle yeniden yorumlamayı hedefliyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, projeyle Basmane'nin tarihi kimliğine kavuşacağını, kentin endüstri mirasının korunacağını ve bölgedeki turizmin canlanacağını belirtti.
Hepsini ahşap kalıpla oyarak mı yapıyorsun?
Ahşap, evet, ahşap kalıplarla.
Kent Tarihi ve Tanıtımı Daire Başkanlığı için ayrılmış olan standımıza biz bu yıl Basma Atölyesi adı altında bir projeyi öne çıkardık. Basmane'ye adını veren zanaatı İzmir'de hem tanınmasını sağlamak hem de bir atölye, deneyim atölyesi ile üretime yönelik adımlar atmak üzere hem Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle, başka derneklerimizin desteğiyle yola çıktık. Atölyemizi kurmaya başladık. Hem basmanelileri bu anlamda bilgilendirmek, ilgi duyan kadınlarımıza bu konuda eğitim verebilmek için başladığımız çok yeni bir yolculuk. Bunun müjdesini vermek için hazırladık. Güzel de ilgi görüyor. İlgiden dolayı da çok mutluyuz. Pek çok kaynakta kadınların başörtüsü olan çember tarzı örtülerin, yazmaların basıldığına dair bilgileri var Osmanlı evrakları içerisinde. Ama bazı Avrupa kaynaklarında da Simirna kumaşı olarak ünlenmiş ve İzmir'de basıldığını düşündüğümüz top kumaşlar da var. Bu önemli bir kültür. Çünkü kumaş basmacılık aslında bir aile işletmesi gibi küçük ölçekte, gerçi Osmanlı'da locası da olan bir üretim biçimi. Daha sonraki süreçlerde bunun bir gelişmiş evresini görüyoruz. Büyük kumaşlar üzerinde Avrupa'da da trend yapmış, önemli bir ihraç ürünü olmuş bir kumaş haline dönüşüyor. Bu tabii peşinde koşulması gereken bir konu. Bunun için zaten biz o atölyenin içerisinde hem bunun araştırılması, bu tür bilgilerin derlenip toparlanıp İzmir'in e, mirasının öne çıkması, hem de bu üretilir ise nasıl üretebiliriz yanıt verebilmek için aslında kendi konusuyla ilgili beş altı çalışma grubunu içeren bir grup oluşturduk. Dolayısıyla da bir umutla, bir heyecanla başlıyoruz.